Evet, Cumhuriyet Üniversitesi'ndeyiz, Sivas'tayız. Arkadaşlarımızın sorularını cevaplamaya çalışacağız bilebildiğimiz kadarıyla. Sorularını bilmiyoruz. Bakalım neler soracaklar. Zor sorular değildir umarım. Öncelikle sizi tanıyalım, isminizi alalım, hangi bölümdesiniz? Sonra da sorunuzu alalım. Buyurun.
Ee, Ben Sema Börekçi, e, Yönetim Bilişim Sistemleri ikinci sınıf öğrencisiyim.
Süper.
Kayseriliyim.
Tamam, bu önemli bir ayrıntı herhalde.
<laughs> Evet.
Tamam.
<laughs> İlerleyeceğim alan için e, gayet önemli olsa gerek.
Sormamıştık ama teşekkür ederiz.
<laughs>
Peki, sorunuzu bekliyoruz. Buyurun.
Ee, Hocam ben e, ilk sorum bilişim sektöründe e, yetişmiş eleman açığı fazla ama hangi alanlarda daha fazla bunları merak ediyorum.
Güzel. Yani başka sorularınız da var.
Evet.
Peki, tamam.
<laughs>
Şimdi e, yöne, bilişim alanının her alanında eksik var.
Hı hı.
Çünkü her alan artık bilişime dönüşüyor.
Evet.
Yani bugün madencilikte, inşaatta, her alanda bilişimle ilgili bir dönüşüm yaşanıyor. Ve bilişim projelerine dönüşüyor. Ve bu alanlarda insan boşlukları ortaya çıkıyor. Bir defa alanı anlayan, yani inşaattan anlayan ve bilgisayardan anlayan, tekstilden anlayan ve bilgisayardan anlayan her alanda boşluklar var. Bunlar hep ihtiyaç ve bu alanlara ihtiyaç hiç bitmeyecek. Bu bir. İkincisi, bilişimin çekirdeğinde çalışan insanlar için de hep yeni çıkan şeyler yeni boşluklar doğuracak. Yani teknolojik gelişmelerde yeni şeyler doğuruyor. Bugün işte deep web var değil mi? Derin öğrenme diye bir şey var. Bu bir sürü istihdam açıyor. İşte kendi kendine giden araçlar var. Bir sürü istihdam. Yarın kuantum bilgisayarları gelecek. Bir sürü istihdam. Her yeni adım yeni boşluk açıyor. Bir de sektörde yavaş yavaş yeni ihtiyaçlar doğmaya başlıyor. Şimdi bu şey teknolojideki gelişmeler bir teknolojik yeni buluşlardan kaynaklanıyor. Bir de teknolojide şeydeki sektördeki ihtiyaçlardan kaynaklanıyor. Bu ikisinin arasındaki dengede siz yeni iş sahaları, yeni çalışma alanları bulabilirsiniz. Siz ne yapabilirsiniz? Şunu görmek lazım. Sektörde bazı şeyler, işler çıkıyor, bir balon gibi patlıyor. Sonra yavaş yavaş mesela E R P diyelim. E R P diye bir sektör var. Bu sektörün ilk çıktığı zamanlarda dönen paralar bugün dönmüyor. Neden? Çünkü şunu da görüyoruz ki teknolojinin yeni doğurduğu alanlar belli bir müddet sonra otomatize ediliyor veya daha fazla insan tarafından orası işgal ediliyor. Eskiden çok kıymetli olan, hiç bulunamayan insanlar daha rahat bulunabilir oluyor ve onların maaşları düşüyor. Şimdi dolayısıyla yeni çıkan şeyleri takip edip o yeni çıkan şeylere yatırım yapıp kendinizi yetiştirip bir an önce girebilirseniz sizin için maliyet. Şimdi burada işte bilgi çalışanı kavramı ortaya çıkıyor. Bu sektörden, alandan, problemden bağımsız bir tanım. Yani siz kendinizi yeni çıkan bir problemi çözebilecek, yeni çıkan bir teknolojiyi öğrenebilecek seviyeye getirdikten sonra artık problemin ne olduğu, hangi alanda olduğu önemli değil. Siz onu öğrenebilip bir an önce firmaya satabileceksiniz veya ihtiyacı olan kişiye satabileceksiniz ve bu hiç bitmeyecek. Bugün en iyi parayı kazanan insanlar bundan beş yıl önce ismi bile olmayan alandan kazanıyorlar. Ve o alan, o zaman da bu insanlar iyi para kazanıyorlardı. Çünkü o an, o zaman da gene çok az kişinin bildiği işi biliyorlardı. Siz yeni bir şey çıktığında, yeni bir dil çıktığında, yeni bir proje çıktığında, yeni bir e, yazılım çıktığında bunu hızlı sürede öğrenip Ürüne dönüştürüp para kazanabilecek hale getiriyorsanız en değerli kişi sizsiniz. Ben çok kişi biliyorum, C Sharp dediği ilk çıktığında C Sharp eğitimi eğitmen olarak ertesi gün ders veriyorlardı. Yani bir gecede öğreniyor bu insanlar. Veya bilmeden dersi. Ama bu, bu adam mesela o eğitim sektöründe para kazanıyor. Hiç e, daha mesela yeni çıkmış bir teknolojinin öğreniyor, bir günde iki günde öğreniyor. Ertesi gün o konunun uzmanı olarak işe başvuruyor, proje yazıyor, kod yazıyor. Bunlar çok yaşanan şeyler, sektörde yaşanmıştır. Yani ben e, bir ara saklıyordum böyle ilanları. Mesela cloud computing, bulut bilişim daha yeni çıkmış, bir iki yıldır duyuluyor. beş yıl tecrübeli eleman aranıyordu bir ara mesela. Şimdi bunlar sektörde olan şeylerdir. Dolayısıyla bu tabii başka kara mizaha da gidiyor ama e, bunlar sektörde bir şeyi gösteriyor. Siz ne kadar hızlı bu yenilikler akarken o akan nehre karşı ne kadar hızlı yüzebiliyorsunuz. Bazıları en önde yüzüyorlar. Onlar çok daha iyi para kazanıyorlar. Yani sizin sorunuzun cevabı hangi konular daha iyi para kazandırır, hangi konularda daha rahat iş buluruzun cevabı en yeni çıkan konuda, en çok ihtiyaç olan konuda en hızlı yetişen kişiyseniz en iyi parayı kazanırsınız ve her zaman da iş bulursunuz. Bu konu her zaman da değişir. Ben size şimdi bugün X konusu cazip desem, yarın veya bu videoyu izleyen arkadaşlar veya bir saat sonra o cazip olmayabilir artık. Anlatabiliyor muyum? Benim çalıştığım alan veri bilimi. Veri bilimi şu an cazip konulardan birisi. Geleceği var gibi görülüyor. Bütün dünyada yatırımlar bu alanda yapılıyor. Bu tek alan bu değil. Bir sürü alan var buna benzer. İşte buna yakın Deep Web var. Image Processing ile ilgili, Computer Vision ile ilgili çalışan insanlar var. Ama genel olarak başka bir sürü alanda da, kuantumda da çalışabilirsiniz ve geleceği vardır bunun. Ve başka bir alanda da çalışabilirsiniz, geleceği vardır. Bilmiyorum cevap oldu mu sorunuza?
Evet.
Peki.
Sırayla gidelim diye düşündük biz.
Sırayla peki. Bir oradan bir buradan.
<laughs>
Güzel.